Bir çocuk bana geldi. Bak bir çocuk bana geldi. Bir çocuk bana geldi belediyeye. Dedi ki başkanım dedi, ben senin hemşerin geldim. Sen nerelisin? Erzurumluyum dedi. Bana yardımcı ol başkanım dedi. Dedim ki sen ne istiyorsun? Ne yapayım? Dedi ki başkanım dedi, benim dedi bir kasap dükkanım var dedi. Orada dört tane masam var dedi. Benim senden tek istediğim gel orada bir yemek ye dedi. Ben dedi iyi bir ustayım dedi. Kasap ustasıyım dedi. Allah Allah, Allah mesela Seyyidina Muhammed ya Rabbim ya Resulallah. Ondan sonra dedim ki yarın geleceğim. Başkanım yarın olmaz hemşerim dedi ya. Ben senin hemşerisin bak dedi, sana gelmişim dedi. Bugün gel başkanım dedi. Yarın gelmezsin başkanım. Peki. Laf bu laf dedim, bu hemşeriyi kırmayalım gidelim. Ondan sonra gittim bir yemeğini yedim. Gazetecileri oraya çağırdım. Ondan sonra abi ondan sonra aldım oraya bu Ferit Şahenk'i götürdüm. Bir sürü adamları götürdüm. Ondan sonra adam marka oldu. Bu adam kim biliyor musun? Nusret işte. Nusret. Nusret. Şu anda altmış milyon takipçisi var ve dünyada en çok tanınan bir Türk.